Elazığ'da on birinci sınıf öğrencisi, yüz elli liralık bütçe ile sese duyarlı lamba geliştirdi. Elazığ'da meslek lisesinde eğitim gören on birinci sınıf öğrencisi İbrahim Yusuf Kuvat, on beş, daha önce havada, karada ve su altında hareketli ve hareketsiz engelleri tespit eden radarın ardından bu sefer de sese duyarlı lamba geliştirdi. Geliştirdiği lamba, gece uyandıkları zaman elektrik anahtarına gitmeden ses ile kendisini açıp kapatabilecek. Kendisini elektrik alanında geliştirmek için sürekli proje yaptığını belirten İbrahim Yusuf Kuvat, projeyi bilgisayardan kodladım ve alkış ve ses komutu ile çalıştırdım. Büyük projeler yapmak istiyorum, dedi. Meslek okulunda elektrik mühendisliği okuduğunu belirten lise öğrencisi İbrahim Yusuf Kuvat, elektrik alanında gelişmek istiyorum, bu yüzden de çeşitli projeler yapıyorum. Hocalarımın da bana verdiği desteklerle yaptığım projelerle hayatımı kolaylaştırmaya çalışıyorum. Bu yaptığım projenin amacı gece uykudan uyandığımda karanlık olduğu için alkış çalarak ışığı yakıyorum ve işlerimi hallediyorum. Bu normal basit bir proje olsa da ben kendimi geliştirmek için sürekli bu tür çalışmalar yapıyorum. Bu projeyi internette görmüştüm, normalde farklı bir ışıkla yanıyordu, ben ise evimde kullanabilmek için büyük ışıklarla yaptım. Projeyi bilgisayardan kodladım ve alkış ve ses komutu ile çalıştırdım. Büyük projeler yapmak istiyorum ama henüz o kadar mali gücüm olmadığı için bu tür projelere atılamıyorum. Devlet büyüklerimiz bana yardım ederlerse kendimi elektrik alanında geliştirmek istiyorum. Daha önce de gemicilik alanında ultrasonik radar yapmıştım. Onu da kodlama ile yapmıştım, diye konuştu.
Ve hayatımı kolaylaştırıyorum. Bu yaptığım projede ise mesela geceleyin kalkmak istediğimde karanlık olduğu için direkt alkış çalarak lavaboya vesaire, su içmeye vesaire mutfağa giderken kullanmak için. Bu normal bir kolay bir proje olsaydı yani ben kendimi geliştirmek için yine de yapıyorum böyle kolay projeler. İnternette görmüştüm, ben bunu başka bir hale taşıdım. Normalde başka bir ışıkla yakıyorlardı. Ben evimde kullanabilmek için büyük ışıklarla yaktım. Kodlayarak, bilgisayardan kodlayarak e, el komutuyla, alkış komutuyla çalışıyor. Büyük projeler yapmak istiyorum ama şu anda o kadar maliyetim olmadığı için büyük projelere daha atılamıyorum. Yardım ederlerse kendimi elektrik alanında çok geliştirmek istiyorum. Evet, daha önce de ultrasonik radar yapmıştım gemicilik alanında. Ee, savunma alanı için gerekli olan. Onu da kodlamayla yapmıştım. Ama yine de büyük projelere atılmak istiyorum. Açıl. Kapan.